Padişah, on bir Cumhurbaşkanı gördü. yüz on altı yaşındaki İzzet Karataş, Trabzon'un Köprübaşı ilçesinde yaşayan yaşlı Çınar'ın yetmiş altı yaşında oğlu, sayısını bilmediği kadar torununun torunu var.
Böyle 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 böyle.
Gözleri uzaklara dalıp gidiyor. Bir asrı geçen ömrünü göz açıp kapayıncaya kadar geçti diye anlatıyor. Yüzündeki o derin çizgilerse geride bıraktığı yüz on altı yılın sanki ona bir armağanı.
Allah Allah.
Üç padişah on bir cumhurbaşkanı gördü. Trabzonlu İzzet Karataş tam yüz on altı yaşında. Bu uzun ömrü ise Karadeniz yaylalarının o tertemiz havasına borçlu. Nasılsın, iyi misin?
Şükür olsun Rabbime, sorunlara duacı.
Ha.
İyi.
Allah daha iyi etsin. Allah hayırlı ömürler nasip eylesin.
Amin, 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 amin. Şükür olsun bu günümüz. Bu günümüze şükür olsun.
Torunlar geliyor mu?
Efendim?
To- torunlar ziyarete geliyor mu? Torunlar.
Tabii.
Ka- ka- kaç torunun var?
Çoktur.
Ulu Önder Atatürk'ü soruyoruz Asırlık Çınar'a. Gözleri yine uzaklara dalıyor. Mustafa Kemal Atatürk Trabzon'a geldiğinde iki kez görmeye gitmiş İzzet Karataş.
Atatürk'ü hatırlıyor musun?
Efendim?
Atatürk'ü.
Atatürk'üm. Oğlum. Atatürk buradaydı. Ey gidi. Ey gidi Atatürk. Hepsi de iyi, iyiydi. Hepsi iyiydi.
İzzet Dede şimdi oğlunun yanında kalıyor.
Sizin yaşınız kaç?
Ana yaşımız yetmiş altı.
Peki babanız kaç yaşında evlendi?
kırk yaşında rahmetli annemin söyleyişine göre kırk yaşında evlenmiş.
Yani bu durumda babanızın yaşı
E, tam olarak bilemem ben bir şey.
yüz on altı yaşında oluyor hesaplarımıza göre.
Tahmin öyle, tahmin öyle.
Ta- tahmini o şekilde oluyor.
Asırlık Çınar eşinin ölümüyle birlikte adeta kendi kabuğuna çekilmiş. İki yıl öncesine kadar fındık topluyor, yaylaya gidiyormuş. Bu uzun ömrü neye borçlusun sorusuna dışarıya işaret ediyor yaşlı Çınar. Temiz havaya cevabını veriyor.
Doktora gittin mi? Doktora.
Çektim, gitmedim, gitmedim de. Hala hazırda. Gelir ama peki de git. Desem ki gittim, yalan olur. Giderdi aşağıda bir yerim ağır, ağırsa bile hadi doktorum, hadi doktora. Hiç lüzumu var. Ne lüzumu var o kadarının?